Gittiği her yerde soyundan bahsediyor. Soy ağacından bahsediyor. Gittiği her yerde köklerinin Fakat beni de ürkütüyorsunuz ha. Gittiği her yerde köklerinin Akşehir'de olduğunun altını çize çize vurguluyor. Buna neden ihtiyaç duyduğunu anlamış değiliz. Neden göğsünü gere gere ben Dersimliyim diyemediğini anlamakta, söylemekte zorlanıyor. Hakikaten Dersimli de onu Dersimli biliyor. Nazımiye'li biliyor. E niyeden bundan çekiniyorsun ya? Söyle. Niye? Aa, burada bir incelik var. Burada bir incelik var. Bakınız, Dersim katliamının altında ne yatıyor? On binlerce insan orada katledildi. Tunceli'de katledildi. Kim katletti? Hangi zihniyet katletti? CHP zihniyeti katletti. Şimdi Sayın Genel Başkan diyor ki ben o zaman doğmamıştım diyor. Ya biz sana bu işin faili sensin demiyoruz ki. Biz mensubu olduğun zihniyetin soy ağacının bu ülkede neler yaptığını anlatıyoruz. Bunu anlatıyoruz. Niye ürküyorsun? Niye korkuyorsun? Lafa geldiği zaman Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ni biz kurduk diyorsunuz. Ama önünüze de bu fatura gelince ben bu faturayı ödemem çünkü ben doğmamıştım diyorsun. İşine geldiği zaman bizim partimiz Atatürk'ün partisidir diyorsun. İşine geldiği zaman başka yere çekiyorsun. İyisinde sahip olacaksın. Ha, kötü olduğu zaman da kaçacaksın. Yok öyle 25 kuruşa simit. Hani eskiden mahallelerde oynardık ya. Ortada kuyu var, yandan geç. Aynen şimdi bunlar da böyle. Ortada kuyu var, yandan geç. Artık millet bunları yutmuyor. Kuyuların ağzını kapatıyoruz artık, kapatıyoruz. İçini de dolduruyoruz. Dolduruyoruz. Çünkü bizim inancımıza göre insanın soyu, sopu, ırkı, rengi, kökeni üstünlük kaynağı değildir. Zira biz yaratılanı yaradandan ötürü severiz.